Herkese selamlar. Bu akşam sebzeli deniz ürünleri pişiriyoruz. Asya usulü. Susam yağını bu şekilde wok tavaya attık. Önce bu çok önemli. Biber, zencefil, çok acı biber tabii ki de. Zencefil ve sarımsak, bu şekilde bir karışım. Bu aslında yemeğe tüm tadını veren Çin usulü etkiyi yaratan karışım diyebiliriz. Bunu susam yağında kavuruyoruz bu karışımı. Gördüğünüz gibi. Böyle malzemelerimiz, soslarımız. Burada da sebze çeşitleri ve içine koyacağımız deniz mahsulleri. Soya sosu ilave ediyoruz. Tekrar bol bol karıştırmak gerekiyor. Oyster sos,
İstiridye sosu.
İstiridye sosu Türkçesi ekliyoruz. Çok eklemiyoruz onu yani. Baskın bir tadı oluyor çünkü. Bir çay kaşığı kadar acı pul biber ekliyoruz. Lahana, bol lahanalı çok güzel oluyor. Lahana ve havuç çok yakışıyor bu yemeklere.
Şimdi biraz daha ayçiçek yağı ekliyoruz. Çünkü bugün sebzelerimizin miktarı fazla. İçine mantı da koyuyoruz. Güzel bir tat veriyor.
Havuçlarımızı da atıyoruz. Lahana ve havuç varsa bu iş tamamdır.
Alternatif olarak mantar da eklenebilir. Bizim bugün sebze olarak lahana, havuç ve kabağımız var.
Kabak.
Mantar da güzel yakışıyor ama. Bol bol karıştırmak gerekiyor.
Har ateşte.
Evet, her zaman har ateşte.
Acımızı attık. Soya sosumuzu attık. Tuzlu. Şimdi bunu dengelemesi için bal atıyorum. Şeker oranını ayarlamak için. Yani bir yemek kaşığından biraz daha az bir bal attım.
Sırada kabaklar var. Ve deniz ürünleri. Biz bugün midye ve karides koyuyoruz. Bu hareket önemli. Wok tava lazım bu iş için yani. O kadar güzel bir koku yayılıyor ki. Yani çok iştah açıcı.
Çok az yağ ile sebzeli, çok sağlıklı bir yemek aslında. Mantının tadına bakıyorum.
Nasıl?
Süper.
Servisimizi yapalım.
Harika kokuyor ve çok güzel görünüyor. Şimdi tadına bakacağız. Ay. Şimdi tadına bakıyoruz. Çok güzel değil mi?
Tam bizlik.
Bu bizi gezdiğimiz yerlere götüren bir menü. <laughs> Süper olmuş. Umarım size ilham olmuşuzdur. Görüşmek üzere.